Cuprum Island Consultant bir danışmanlık şirketinden daha fazlası. Profesyonel bir ekibin yer aldığı danışmanlık şirketi direktörü Sıdıka Atalay, Lefkoşa Merit Otel'de toplantıda amaçlarını ve hedeflerini anlattı. Atalay açıklamasında Kıbrıs'ta danışmanlık şirketinin önemini vurgularken Kıbrıs'ı güzel ancak yıllardır evde görücü bekleyen güzel bir kıza benzetti. Bundan sonraki aşamalarda da bu durumun devam etmeyeceğini sözlerine ekledi.
Bir araya gelip sektörel bazda, belirlediğimiz sektörler bazında sadece danışmanlık hizmeti vermek değil, icra aşamasında da yanında olunabilecek bir oluşumun öncülüğünü yapmaktan mutluyum. Aslında daha az bir şeyler söyleyeceğimi düşünüyordum ama yine karışık da olsa daha fazla bir şeyler söyledim. Zamanı fazla almama adına belki bu oluşumu şöyle özetleyebilirim, girişimin esas felsefe ve amacını. Kıbrıs aslında çok güzel bir kız. Fevkalade potansiyeli var. Ama yıllarca şu veya bu nedenle evde görücü bekledi. Biz aslında bu donanımlı kişilerle o sektör bazında şu anda gelişip ve gelişmeye mütemayil olan, bunun yanı sıra da aslında henüz keşfedilmemiş birçok alanda biz bu kızı bir bakıma evde oturup görücü beklemek yerine görücüye çıkaracağız.
Eski Bakan Derviş Kemal Denizli bir konuşma yaptı. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasında karşılıklı vergi avantajına dikkat çekti.
Eğer bu başarılırsa ve Türkiye Cumhuriyeti bürokrasisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sağlanacak olan vergi avantajlarını kendi ülkesine taşınması halinde vergiden muaf tutarsa, çözümsüzlük halinde dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilerlemesi sağlanabilir. Çünkü yatırım sağlayabilir yurt dışında.
Turizm eski müsteşarı Şahap Aşıkoğlu turizm potansiyeli konusunda konuşma yaptı.
Yüksek öğrenim turizmi dediğimiz bir modeldir. Bir segmenttir, yani turizmin bir segmentidir ki sorunları ve bütün çözüm %99'u da aynıdır yüksek öğrenimde turizmin altyapısı. Dolayısıyla onlara bakacak olursak turizm sektöründe Kuzey Kıbrıs %300-400 artırmıştır turizm gelirlerini. Yabancı turist sayısını %300-400 artırmıştır. Şu anda Avrupa'nın 35 ülkesinden adaya charter sefer düzenlenmektedir. Bunları biz 10 yıl önce konuşamazdık. Ama bütün bu zorluklara, bütün bu realist yaklaşımlara karşın tanınmamışlığımıza rağmen bütün bu anlaşmanın bize, anlaşmamazlığın bize getirdiği bütün dezavantajlara rağmen inanılmaz Avrupa ortalamalarının en az 400-500 katı hızlı büyüdü.
Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Ersin Tatar da konuşmasında yurt dışından gelecek yatırımcıların Kuzey Kıbrıs'a kattığı değerin önemli olduğunu vurguladı. Önemli olan zihniyetlerin değişmesidir dedi.
Bir değerdir ve Türkiye'den bugün mesela gerçekten kamuoyunun tanıdığı çok değerli isimleri gördüm.
Bütün bunlar markalaşma olayında buraya katma değer getirecekler. Dolayısıyla bütün misafirleri de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten duyduğum mutluluğu ifade ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Daha da buraya sarılmanızı, bize daha da fazla katkılar koymanızı temenni ediyorum. Ama Niyazi Bey, seni de dinledim. Hep ekonomisinden bahsettin. Çok güzel ekonomisinden ama mentalite değişmiyor. Bugün Anastasiadis'in açıklaması vardır. Bugün de biz Doktor Fazıl Küçük'ün 32. yıl ölüm gününü andık. Sabah törenlerdeydik. Ne dedi Doktor Fazıl Küçük ve 2 gün evvel de Denktaş'ı andık. Türk askeri adadan ayrılmaması lazım. Türkiye'nin garantörlüğünün devam etmesi lazım. Aksi takdirde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti varlığı tehlikede olur. Dolayısıyla bir takım ekonomik şartlar, gaz var, petrol var, zenginlik var, o var, bu var. Bunlar güzel şeyler. Ama Kıbrıs Türk halkının varlığı, esenliği, güvenliği, bütün bunlar eğer tehlikeye ve büyük bir maceraya atılacaksa biz bu işte yokuz arkadaşlar.